Nadir olarak bazı genç, özellikle genç arkadaşlar mesela konservatif alternatif partilere de artık oy vermeye başlıyor. Bu sadece CDU'dan yola çıkarak değil, AfD'ye de mesela yabancı insanlar da o AfD'ye de oy vermeye başlıyorlar maalesef.
Maalesef, maalesef.
Yani gerçekten bayağı bir spektrum varmış demek ki. Çoğunluğa bakarsak eğer sanırım sosyal demokratlar güçlüdür bu konuda, sol parti güçlüdür bu konuda. Yeşillerde de var diye düşünüyorum ama özellikle daha ziyade sol görüşlü olan partiler. Bündnis Sahra Wagenknecht medya tarafından bazı belirli haberler geliyor medya tarafından. İşte Sahra Wagenknecht veya BSW olarak biraz daha AfD'ye yakınlığını görüyorlar. Ben öyle görmüyorum. Bence analizler tamamen farklıdır. Fakat öne çıkarılan öneriler belki birbirine benzeyebilir. Sadece ama öne çıkarılan o öneriler birbirine benzedikleri için onun temeli aynı olmasına gerek yok. Bence temeli çok farklıdır. Sahra Wagenknecht tabii eski sosyalist, DDR tarafından geliyor. Bazı o da kendi tarafından, parti tarafından eleştiri, öz eleştiri yaptı ve yapıldı. Umuyorum ki daha halen sol görüşlüdür. Umuyorum ki bu AfD'nin verdiği propagandaları sadece biraz daha popülist demeyeyim de ama özellikle doğu taraftaki insanları biraz daha kulak vermeleri için bazı şeyleri söylüyordur.
Sevgili izleyiciler, bir pazar sohbetinde daha sizlerle beraberiz. Programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine genç bir arkadaşımız konuğumuz Mert Özkaraman. Kendisi 30 yaşında, aslen Konyalı ama kendisi Berlin'de doğdu, değil mi?
Aynen.
Berlin'de neler yapıyorsun, ne işle uğraşıyorsun, mesleğin nedir?
Teknik Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği mezunum. Şu an IT danışman, SAP danışman olarak bir şirkette çalışıyorum. Yani işim şu an danışmanlık üzerine.
Genelde Almanya'da son günlerde siyaset ana gündem maddesi. Özellikle Almanya'nın doğu eyaletlerinde, yeni eyaletlerinde aşırı sağ maalesef neredeyse birinci parti konumunda ve giderek de gücünü artırıyor. Bütün eyalet meclislerine girmeyi başardı. Bu tabii ki sadece Almanya'nın sorunu değil, tüm Avrupa'nın, tüm dünyanın sorunu. Bu aşırı sağın gelişmesine Almanya'da doğan bir genç olarak sen neler diyorsun, nasıl değerlendiriyorsun?
Benim düşünceme göre bu biraz da Almanya'nın veya Avrupa genel olarak ekonomi durumuyla da alakalı. Son koronadan sonra veya koronayla birlikte gelen bir ciddi ekonomi sorunu var Almanya'da, Avrupa'da. Ukrayna-Rusya savaşı da bunu biraz daha tetikledi. Bence özellikle Almanya'nın doğu eyaletlerinde bu ekonomik kriz halk tarafında gerçekten çok zor şartlar altında hissediliyor. Ben bunu biraz daha burada görüyorum. Yani nedeni ben daha çok orada görüyorum. Ekonomi sorunları medya tarafından yabancı düşmanlıkları da artıyor. Orada insanlar, analizler farklı. Analizler mesela gösteriyor insanlar doğu tarafta fazla yabancılarla kontakları yok. Fakat medya tarafından korku yaratılıyor, büyütülüyor. Özellikle son haftalardaki bizim gündeme gelen saldırıyla birlikte. Biraz o korku da var. Ondan dolayı sanırım ekonomi ve insanın, toplumun bireysel olarak, aile olarak korkular artıyor. O nedenle sağ güçler de artmasının nedeni diyorum
Peki buradaki insanların birçoğu Alman vatandaşı, yani farklı ülkelerden gelenler de Alman vatandaşlığını almış durumda. Hatta Alman vatandaşlığına geçiş de kolaylaştırıldı. Çifte vatandaşlık hakkı yeniden getirildi. Ama buna rağmen burada yaşayan insanlar siyasete pek fazla ilgi duymuyorlar. Sence burada yaşayan insanları siyasetin içine, siyasete katkı sunmaları için ya da siyasetin bir parçası, aktif bir parçası olması için neler yapılmalı?
Şimdi şöyle, özellikle gençler bu sosyal medya konusunda bayağı bir ilerlediler.
Hı hı.
Yani bizim nesil veya bizden önceki nesil sosyal medyayla farklı bir şekilde kontağa girdi. Gençler bu sosyal medyayla birlikte büyüdüler. Sosyal medya tarafından bence farklı şeyler, yani İngilizce'den mindset diyorlar.
Hı hı.
Bu mindsetle birlikte kariyer açısında öğrencileri veya gençleri biraz daha kariyer için yol veriyorlar. Bana göre sosyal medyayı biz bir bilgi alışverişi, özellikle siyasi açısından bilgi alışverişi yapsak gençler siyaset konusuyla, çünkü bana göre siyaset algı fazla yok.
Hı hı.
Daha çok gençlerin algısında kariyer, lifestyle bu konularla ilgilendikleri için siyaset veya genel olarak toplum soruları fazla algılarında olmuyor.
Hı hı. Peki 60'lı yılların başından itibaren göçmenler Almanya'ya gelmeye başladı. Uzun yıllar geçti aradan. Uyum konusunda Almanya başarılı olamadı. Almanya kendisini bir göç ülkesi olarak kabul etmekte hala zorlanıyor. Dolayısıyla uyum alanında yapılan politikalardaki hataların sonuçlarını bugün görüyoruz.
Evet.
Bundan sonra uyum alanında Almanya'nın sence neler yapması gerekiyor? Mesela sen kendini Almanyalı olarak, bir Alman olarak görüyor musun?
Ben kendimi Almanyalı, Berlinli ve Avrupalı olarak görüyorum. Kendimi Alman görmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bence Almanya devlet veya hükümet olarak politikada burada aktif bir öz eleştiri yapılması gerek. Yani dediğin gibi 60 yıllarından itibaren benim dedem de 60 yıllarında Almanya'ya geldi. Burada bir öz eleştiri eksikliği var bence.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Berlin'den veya Nordrhein-Westfalen tarafında getoleşmiş durumlar oldu.
Hı hı.
Oradaki işte birinci nesilden, ikinci nesilden gelenler orada kaldı. Fakat şimdi üçüncü, dördüncü nesilde biraz toplumda da bir değişiklik olduğu için burada bir değişikliği görüyoruz. Dediğim gibi öz eleştiri yapılması gerek fakat toplum olarak da insanlar, hani Almanlar ve yani Alman ama anne baba tarafından yabancı olanların biraz daha kaynaşmaları gerek.
Hı hı.
Bu konular konuşulması gerek.
Hı hı.
Benim algımda ben şöyle görüyorum, bu konu özellikle fazla konuşulmuyor.
Hı hı.
Bence burada bir fikir alışverişi de yapabiliriz. Benim annem babam zamanında nasıl gördü, nasıl değerlendirdi? Alman bir arkadaşımın annesi babası o zaman nasıl değerlendirdi?
Hı hı. Hı hı.
Burada bir fikir alışverişi yaparsak bence biz daha rahat bir araya gelebiliriz.
Peki son bir soru daha soracağım. 30 yaşında bir genç arkadaşımızsınız. Berlin'de yaşıyorsun, Berlin'desin.
Siyasete girmeyi hiç düşündün mü?
Evet, düşündüm. Daha önce de düşündüm. Gençken de, öğrenciyken de.
Daha gençsin, 30 zaten çok ileri bir yaş değil.
Yani abitürümü bitirdiğimden beri aslında öyle bir düşüncem hep oluyordu. Fakat bizim anne baba tarafımızdan çalışma hayatı daha ziyade hep öne çıkarıldı. Yani üniversiteni bitir, iyi bir işe gir gibi şeyler. Bu bence bizim çevrede çok oldu. Ondan dolayı bu siyasi algı da fazla oluşamadı bence. Ondan dolayı bende var. Benim çevremde birkaç arkadaşlar da var. Fakat diğer tarafta diğer arkadaşlar diyor yok ben siyasetten uzak duruyorum. Çünkü standart cümleler oluyor. Siyasette bütün partiler aynıdır. Fazla bir fark yok. Bunu doğu tarafta da mesela görüyoruz.
Peki sence aynı mı bütün partiler Almanya'daki? Ya da birbirine yakınlar mı?
Yani tabii ki benzerlik noktalar vardır. Şimdi ekonomi gücünü yükseltmek, toplumun belirli konularda yardımcı olmak Almanya sonuçta bir sosyal devlettir. İdeolojik mi belki birkaç farklar olabilir. Fakat şu an biz böyle bir çağda yaşıyoruz. Analizler şunu gösteriyor. Artık bu eski sağ sol ideolojisi veya sağ sol görüşler fazla olmuyormuş. İnsanların sorduğu sorular veya yaşadığı zorluklar farklı konularda oluyor.
Peki burada yaşayan, kapanış sorusu olacak soruyu beraberinde getiriyor ama burada yaşayan gençler ya da insanlar hangi göçmen kökenliler tabii ki, sence hangi partide siyaset yapmalı ya da hangi partiyi desteklemeli? Hangi partiler var bize yakın olan?
Nadir olarak bazı genç, özellikle genç arkadaşlar mesela konservatif alternatif partilere de artık oy vermeye başlıyor. Bu sadece CDU'dan yola çıkarak değil, AfD'ye de mesela yabancı insanlar da o AfD'ye de oy vermeye başlıyorlar maalesef.
Maalesef, maalesef.
Yani gerçekten bayağı bir spektrum varmış demek ki. Çoğunluğa bakarsak eğer sanırım sosyal demokratlar güçlüdür bu konuda, sol parti güçlüdür bu konuda. Yeşillerde de var diye düşünüyorum ama özellikle daha ziyade sol görüşlü olan partiler. Çünkü özellikle Sol Partisi, die Linke, Yeşil Partisi, Sosyal Demokratlar, SPD olarak da işte yabancıların haklarını daha çok biraz savunmaya çalışıyorlar. Bu CDU tarafından benim düşünceme göre biraz daha öne çıkarılmıyor. Yani biraz daha arka planda oluyor.
Peki Bündnis Sahra Wagenknecht diye yeni bir parti kuruldu. Bu partinin ismini saymadığımdan dolayı onu da tekrar sorayım. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Sence buradaki göçmenlere yakın bir parti mi?
Ben Bündnis Sahra Wagenknecht'i geçen seneden beri takip ediyorum. Geçen sene işte kuruluşu netleştiğinden beri bekliyoruz. Yani biz eyalet seçimlere göre orada bence bu Bündnis Sahra Wagenknecht kendi düşüncelerini biraz daha ortaya çıkarılacak. Ben şunu da eklemek isterim. Bündnis Sahra Wagenknecht medya tarafından bazı belirli haberler geliyor medya tarafından. İşte Sahra Wagenknecht veya bsw olarak biraz daha AfD'ye yakınlığını görüyorlar. Ben öyle görmüyorum. Bence analizler tamamen farklıdır. Fakat öne çıkarılan öneriler belki birbirine benzeyebilir. Sadece ama öne çıkarılan o öneriler birbirine benzedikleri için onun temeli aynı olmasına gerek yok. Bence temeli çok farklıdır. Sahra Wagenknecht tabii eski sosyalist, DDR tarafından geliyor. Bazı o da kendi tarafından, parti tarafından eleştiri, öz eleştiri yaptı ve yapıldı.
Umuyorum ki daha halen sol görüşlüdür. Umuyorum ki bu AfD'nin verdiği propagandaları sadece biraz daha popülist demeyeyim de ama özellikle doğu taraftaki insanları biraz daha kulak vermeleri için bazı şeyleri söylüyordur.
Peki bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Haftaya pazar yine aynı saatlerde sizlerle buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.